Selamlar dostlarım, ben Crypto Suleyman. Bu videoda sizinle birlikte Dogecoin madenciliği nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Musk tweet attıkça yükselen bir coin'den bahsediyorum. Yani bir pump coin, bir balon da olabilir, yüksek kazanç da sağlayabilir. O yüzden elinizde bulundurmanız sizin için bir avantaj olabilir. Elinizde boş bir bilgisayar varsa, eski bir bilgisayar varsa atın köşeye, çalışsın dostum. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kazım için gireceğimiz site unminable arkadaşlar. Hemen Google'a unminable yazıyoruz ve enterladıktan sonra ilk çıkan siteye giriyoruz. Burada birçok coin kazımı yapılabiliyor. Yani şurada gördüğünüz tüm coinlerin kazımı yapılabiliyor arkadaşlar. Birçok coin var ve isterseniz siz de buradan istediğiniz bir coin'i kazabilirsiniz. Şimdi buraya Doge yazıyoruz arkadaşlar. Dogecoin yani Dogecoin. Evet, şimdi Unminable'a girdik ve Doge'un ekranını açtık. Burada LOL Miner'ı indirmemizi istiyor. Bakın burada download diyor, LOL Miner'ı. İndirelim arkadaşlar LOL Miner'ı. Son sürüm 64 biti tıklayarak indiriyoruz. Evet, indirme işlemi bitti ve virüs algıladı. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Daha fazladan istisna oluştur dersek bu dosyayı istisna olarak algılar ve dosya iner. Fakat böyle de indiremediyseniz şimdi tekrar basacağım. İnmezse eğer ve indi. Eğer inmezse bunun bağlantı adresini kopyalayın. Daha sonra EagleGet yazılımı ile bu dosyayı indirebilirsiniz. Zaten EagleGet'e tıkladığım anda hemen indirme bağlantısı geldi. Klasörü aç diyorum. Bunu buraya çıkartalım öncelikle. Evet, LOL Miner'ı çıkarttık. LOL Miner'ın içine giriyorum. Yine bir virüs algıladı. İstisna oluştur diyorum. Ya bu virüs programını kapatmak gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bu şekilde virüs algılayabiliyor. Bunu da virüs programı geçici olarak kapatalım. Şuradaki kodu kopyalıyorum arkadaşlar. Evet, işlem tamam. Şimdi buradaki kodu kopyaladım. Hemen burada yeni bir text dosyası oluşturuyorum. Yeni metin belgesi. Buna giriyoruz arkadaşlar. Buraya bunu yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra diyor ki burada your doge address diyor. Bakın your address kısmına hemen Binance borsasına giriyoruz. Binance borsasından cüzdan bölümünden spot cüzdanı bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Yatırma ve çekme bölümü oluyor burası. Buraya tıkladıktan sonra arama bölümüne Doge yazıyoruz. Doge alt kısımda geldi görüldüğü üzere. Yatırma kısmına tıklıyoruz. Açılan bölümde bu şekilde Dogecoin, B2B, BEP20 gibi seçenekler var. Biz burada Dogecoin seçiyoruz ve şuradan wallet adresimizi kopyalıyoruz arkadaşlar. Ardından gelip bu dosyaya şuradaki adres bölümüne bunu yapıştırıyoruz. Nokta kalıyor. Bu kadar. Bunu kaydettikten sonra isterseniz farklı kaydet de yapabilirsiniz. Farklı kaydet yaptık. Mesela bunun adını diyelim ki doge.bat diyoruz. Sonu bat olmak zorunda. Bunu kapattık. Daha sonra buradan hemen dogebat'ı açıyoruz.
Evet, şu anda LOL Miner ile Dogebot çalışmaya başladı ve bir kazım işlemine başlayacak birazdan. Bu ekran kartı için olan bir model arkadaşlar. Yani ekran kartınızla Dogecoin kazmak isterseniz bu şekilde yapılıyor. Peki bir CPU ile, yani işlemci ile kazım yapmak isterseniz nasıl olacak? Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi bu kazım yaparken biz bunu tabii ki ne yapacağız? Bu cüzdan adresimizle unminable kısmına gelip burada cüzdan adresimizi buraya yapıştırıyoruz. Yani Dogecoin'in olduğu bölümde buraya yapıştırıyoruz ve aratıyoruz. Şu anda bizim burada cüzdan kodumuzla birlikte ne kadar kazım yaptığımızı, hızımızı burada gösterecek. Şu an daha yeni açtığımız için yansımadı. Burada aynı zamanda şurada 30 doge olunca otomatik ödeme yap diyor. Bunu kapatırsanız manuel ödeme seçersiniz ama minimum 30 dolar. Ben bunu açıyorum ve 30 dolar olduğu zaman benim hesabıma otomatik olarak bu Doge'u göndersin diyorum. %1 de fee alıyormuş. Yani %1 bir pay alacak. Hadi bakalım. Güzel gözüküyor. Peki şu an bizim hızımız kaç? Bir ona bakalım. Hızımız 0.30 MH. Yani çok düşük bir hızla kazım yapıyoruz. O yüzden çok faydalı bir şey olacağını düşünmüyorum. Şu bölümde arkadaşlar hızınızı yazarak kaç doge kazanacağınızı da görebilirsiniz. Mesela ben 1 ile kazdığımda aylık 6 doge veriyormuş bana, 7 doge veriyormuş. Şu anda günlük 1 veriyor. Bu çok düşük. Mesela 10 MH'le kazsam günlük 2 doge alıyorum. Yani çok düşük bir tutar oluyor. Şu anki hızım 2.76 ve gittikçe yükseliyor. Şu an ekran kaydı yaptığım için büyük ihtimalle bu düşük gözüküyordur. Benim tahminim 10 ya da 12 falandır diye düşünüyorum. Şimdi ekran kaydını kapatacağım. Kısa süreliğine bir sonra tekrar bakacağım. Evet, cüzdan kodumuzu tekrar yapıştırıyoruz ve tekrar bir bakalım yansımış mı? Görüldüğü üzere buraya hızımız yansımış. Ben ekran kaydını kapattım ve 3 MH aldım. Yani 3.5-4'e doğru yaklaştı. Bu da bize ne kadar kazandırıyor? Gelin start bölümünden bir bakalım. 4 MH dediğim zaman günlük bana yani 1 doge anca kazandırıyor ya da kazandırmıyor gibi bir şey. Yani çok fazla bir kazancı yok bunun. Ama şöyle yapalım. Şu an biz GPU ile kazım yapıyoruz. Bunu hemen kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi CPU ile kazım yapacağız ya da bunun kendi programıyla yapalım Unminable'ın. Doge'a girdikten sonra burada Download bölümü var. Ona basıyoruz. Ardından Windows için sürümler var arkadaşlar. Buradan ben soldakini seçip basıyorum. Bastığım anda iniyor ya da siz bunu isterseniz yine ya da siz bunu isterseniz sağ tıklayıp bağlantıyı farklı kaydet de diyebilirsiniz. Şu an inme işlemi bitti. Bunu zip'ten çıkartacağım. Buraya ayıkla dedim. Tekrar içine giriyorum. Bunun bir beta sürümü var. Bunu hadi bir kuralım.
Evet, karşımıza böyle bir ekran geliyor. Continue diyorum. Burada grafik kartımı, CPU'mu kullanacağımızı seçebiliriz. Deminkini biz miner ile yaptık. Şimdi de kendi programı ile yapacağız. Biz diyoruz ki CPU seçeceğim. Bu sefer işlemcim kullanılsın. Devam ediyorum. Next diyorum. Burada hangi coin'i kazacağımızı seçiyoruz. Doge'u seçtim ve wallet adresimiz var. Deminki adresimiz, yani Binance borsasından aldığımız adresi buraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapıştırıyoruz. Unminable'ın bu bölümüne yapıştırdık ve start dediğimiz zaman da kazım işlemine başlayacak. Şimdi kaç MH aldığımızı ve sonucunda ne kadar kazanacağımızı yine bir bakalım. Yani bizim şu anki ekran kartımızla GTX 1060'la çok iyi bir kazanç sağlamadığını gördük. İşlemci olarak da bu MH değeriyle ne kadar kazandığımızı bir görelim gelin. Tekrar Unminable'ın sitesine dönüyoruz. Buraya yine Doge yazalım. Buraya girdikten sonra Random X'i seçtim ve 150 dedim buna. 150'de de yaklaşık 0.05 Doge veriyor arkadaşlar. Yani bu bence değmez yani. Çok da mantıklı değil. Ben açıkçası dürüst davranmam gerekirse size bunun mantıklı olmadığını söyleyebilirim. Bundan daha iyi coinler var. Onları kazabilirsiniz. Ama yine de ben Doge kazacağım. Elimde bulunsun. İleriye doğru yatırım yapacağım. Bu coin belki 20-30 dolar olacak diye düşünüyorsan bu şekilde kazım yapabilirsin arkadaşım. Bu sana kalmış. Şu an dediğim gibi bu işlem yaptığı için bir tık düşük olduğunu düşünüyorum. Ben bunu ortalama 200 diye hesapladığım zaman işte günlük 0.06 Doge verecek bize. Bu da bence elektrik parasını bile çıkarmayacaktır. Buna değmez ama eski bir laptopunuz vardır, eski bir bilgisayarınız vardır. Orada dursun abi. Zaten ben bunda günlük ihtiyaçlarımı karşılıyorum. İşte internetime giriyorum, film izliyorum. Arka planda da bu çalışsın diyorsan bunu tercih edebilirsin. Ama yine de tercih senin, bana göre ölü bir yatırım gibi gözüküyor şu an için. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.